Son on yıllık enflasyon verileri. Türkiye'de ortalama fiyatlar son on yılda dokuz kat arttı. Bakın son on yılda Türkiye'de enflasyon ne kadar olmuş biliyor musunuz? Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Yüzde sekiz yüz doksan altı nokta sekiz arkadaşlar. Macaristan yüzde altmış dokuz, Estonya yüzde elli sekiz, Romanya yüzde elli üç, Sırbistan elli üç, Çekya yüzde elli üç, Litvanya yüzde elli bir, Polonya yüzde elli bir, Letonya yüzde kırk yedi, Makedonya yüzde kırk altı falan filan böyle gidiyor. Savaştaki ülke bile bizden şey ya, Ukrayna. Kosova yüzde otuz bir mesela. Amerika yüzde otuz. Bu Amerika için bile çok büyük yani bu arada. Almanya da öyle yüzde otuz. İspanya yirmi dört, Fransa yirmi üç, İtalya yirmi iki. Güney Kıbrıs ya. Bak Güney Kıbrıs, tamam mı? Yani dandik bir ülke dersin. Yüzde on dokuz. Türkiye yüzde sekiz yüz doksan altı nokta sekiz. Yani ben buna ne diyebilirim ki? Ya zaten iktidarın en azından son on yıllık başarı karnesi, ben olsam bunu kırmızı kart yerine bunu pankart yaparım ya. Gelen geçen baksın, ben bütün belediyelerin önüne astırırım bunu.